Onun söylediği vahiyden başkası değildir diyor. Bakın Allahu Teala işaret etmiş, bir şey söylemiş. Peygamberin söylediği vahiyden başkası değildir diyor. Vahiy Allah'ın gönderdiği nedir? Kullara haberdir peygamber aracılığıyla. O zaman bir Müslüman ben peygamberin şu hadisini kabul etmem dediği zaman kafir olur mu olmaz mı? Bak bitti. Allah söyledi. Dedi ki onun söylediği vahiydir. Ayet bu. Ona sorun buna sorun yok. Ayette diyor ki onun getirdiği vahiydir. Bir adam peygamberi inkar ettiği an gider. Ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikme ve allemeke ma lem tekun ta'lem diyor. Sana Allah sana diyor kitabı ve hikmeti indirmiş. Sana bilmediğini öğretmiştir diyor. Sana Kur'an'ı öğreten Allah'tır diyor. Sana bu ilmi öğreten Allah'tır diyor. Sana ibadeti öğreten Allah'tır diyor. Sana namazı öğreten Allah, orucu öğreten Allah, haccı, zekatı, haramı, helalı, namahremi, mahremi öğreten Allah'tır diyor. O zaman bir insan peygamber öyle yapmış ama 1453 sene önce de kalmış. Ben yeni uygulamayı bunu getirdim dediği an, peygamberi inkar ettiği an bitmiştir işi. Müslümanlar bunu diyor mu diyor? Bakın Müslümanların derdi, derdimiz iman olmalıdır. Derdimiz gençlik olmalıdır. Genç kardeşlerimiz olmalıdır. Evlatlarımız olmalıdır. Evlatlarımız peygamberini unutmuştur. Biz de unuttuk. Sadece evlatlarımız değil, biz de peygamberimizi unuttuk. Şöyle bir çevremize, kendimize bakalım. Kimseye değil. Herkes kendisine. Hesabımızda peygamberi hayatımıza tatbik etme gayretimiz mi daha yüksek, yoksa dünyalık malı hayatımıza geçirmemiz mi daha yüksek? Peygamberi hayatıma tatbik edeceğim. Bu emeğim mi çok, yoksa ben dünyadaki malı üzerime geçireceğim. Gerekirse faiz yiyeceğim, gerekirse miras vermeyeceğim, gerekirse kul hakkı yiyeceğim. Benim yüksek makamlarda tanıdığım var. Gerekirse silip süpüreceğim. Bu mu daha yüksek? Bakın ümmetin derdi İslam'ı unutmak olmalı.